Bilgisayarla ilgili şöyle bir şey buldum. Vallahi çok gizli bir taktik. Hemen size gösteriyorum. Bakın. Açıyorum ben burayı. Bak açıldı ya. Ne yapacağım şimdi? Bu CD'yi böyle döndürüyoruz. Kapatıyoruz. Bakın ne olacak. Bak sesler çıkacak. Bakın ne çıkacak. Bekleyin. Lan alsana. Bakın. DVD RW sürücüsü E Activity Book 4. Bu bilgisayarla da ilgili çok gizli bir taktik. Kaçırmayın. İşte bu daha hızlı bir şekilde CD'nizi taktırabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.